Evet, Defne kızımla iftara geldik. Kursumuzun iftarına. Bakalım.
Zaman parkı var.
Evet, park da var. Meslek arkadaşlarımız ne yapıyor bakalım. Evet, ilk olarak Barış hocamla karşılaşıyoruz.
Ya siz bu işin Polat Alemdar'ı, Süleyman Çakır'ı.
O Selçuk Beyler burada. Nereye? Park arıyoruz, park. Dur, park içerideymiş kızım, içeride. İçerideymiş. Bak çocuk sesleri geliyor. Yavaş.
Çiçeği diyor.
Evet.
Çocuklar çiçeği.
Şu an mekanımız Meşe Tesisleri Samsun. 10 numara bir mekan. Vay. Meşe Tesisleri. Orası neymiş öyle? Evet, burada otantik motantik bir şeyler var. Aa, ne yapıyor onlar kızım?
Ayakkabıyla giriliyor.
Aa, ayakkabıyla giriliyormuş. Hadi ceketini çıkarayım.
Pis. Bura pis diye ben dedim.
Aa. Kim dedi ayakkabıyla giriliyor diye? Hadi gireceğim mi sen de kızım oraya? Oraya ayakkabı koyacağız kızım. Ama ayakkabıyla giriyor herkes, sen de gir. Değerli personeller. Hocam bir röportaj ne zaman? Ayakkabıyla giriyormuşuz kızım buraya. Ayakkabıyla girebilirsin buraya. Tamam mı? Heh. Aferin, gir bakayım. Aa, gözlüğü var. Cev cev cev. Kim o? Adı ne?
Bak çiçek var.
Çocuk adı ne o çocuğun? Tanımıyor musun? Adı ne o çocuğun?
Bebek.
Ha? Işık yanıyor kızım. Aa.
Baba bebek değil. Baba bakın bebek var.
Nerede bak? Ay bakayım. Hay bakalım onlara, gel. Gel bak ne varmış burada bakalım. Aa, bunlar ne? Çok güzelmişti, gördün mü? Babaanneye alalım bir tane bundan. Alayım mı babaanneye bir tane? Hangisini alalım babaanneye? O küllük sigara koyuyoruz ona. Aa.
Nasıl kayılıyor?
Bu da mı? Yo, bu başka bir şey bu. Bu başka bir şey kızım. Ay, o da başka bir şeymiş. Bak burada ne var? Burada ne var? Aa! Ay, babaanneye alalım bundan bir tane. Bundan da alalım. Aa!
Hocam nasılsın hocam? Görüşemedik bayağıdır.
İyi bebeğim, sen nasılsın? Ne var ne yok?
İyilik. Başın sağ olsun tekrardan kardeşim.
Number one.
Ne yiyoruz yemekte? Oo. Aa, arkadaş olalım. Aa. Defne, dikkat et kızım. Koşma lütfen. Koşma. Koşma aşkım, koşma terleyeceğim. Defne. Ha? Hadi mama yemeye gidelim hadi. Gidelim mi? Evet, Defne kızımız hemen sevgi yumağı oldu gelir gelmez. Alo. Defne.
Ay bu melezlere benziyor aynı. Serdar, melezlere benziyor.
Ha? <laughs> Benim bebekliğimin kopyası.
Ya.
Aynı aynı.
Az şu gözlere güzelliği.
Oo, sayın abilerim nasılsınız efendim? Hayırlı iftarlar.
Merhabalar, merhaba.
Demir kurumumuzun demirbaşları.
Genç, hoş geldin.
Ya oğlum 10 seneden beri bir meşhur olamadım. Bırak bu işleri ya. Boyuna boşuna çekme bana.
Seni çektim geçen, sen meşhur oldun, ben olamadım.
10 yıldan beri yapıyor,
Bu Cemil Hoca kim diyorlar ya?
Hey.
Hocam ne oldu sana? Ne? Kilo mu aldın sen?
Evet. Aa, kime gidiyor mu?
İlaç mı oldu yani? Ha, geçmiş olsun ya. Suat hocam hayırlı iftarlar. Bu arkadaş kim oğlum?
Senin rekorunu kıracaktım ama kıramadım.
Baksana biz zayıfladık. Ha.
Terlikle kovalıyordular ya seni.
Ha.
O zaman seni kurtaran geldi.
Terlikle mi beni kim kovalıyordu? Hoş geldin reis. Hatırladım hatırladım. Evet, Samsun sürücü kursu ekibi burada takılıyor. Evet kızımla. Bak en sevdiğinden. Bak limon. Ay ay ay. Bakayım. Onu mu yiyeceksin? Ama önce yemek yiyeceğiz. Nasıl? Bir tane daha mı?
Ay. Ay. Of. Ene. Hop. Bak. Nasıl, güzel mi? Aha. Ne yapıyor? Bir şey yok, bir şey yok. Oo. Yapmıyor. Böyle yapıyor. E, C, E. Ham yap bakayım. Oo. Yarasın kızıma. Siz de kadroyu bayağı sağlam yapmışsınız. Az kadrolar burada. Aynen. Evet, afiyet olsun. Aha, afiyet olsun kızım. Oh. Hadi ben de yiyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Aa, hurma mı yiyorsun kızım? Evet, hurmayla orucunu açan Defne. Öpücük ver bakayım babaya. Öpücük. Sevdin mi hurmayı? Bak çekirdeğini de çıkardım. Aa, Defne en sevdiğinden pilav geldi. Yiyecek mi hepsini? Hı? Pilav yiyor mu pilav? Kız. Pilav yiyor mu? Aç bakayım.